Herkese merhaba arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
<laughs> Günaydın.
Özlemişsinizdir bizi.
Bugün yine güzel bir program yaptık.
Evet.
Gezeceğiz tatil gününde.
Evet.
Ee, bugün karşıya geçiyoruz. Topkapı Sarayı, işte Ayasofya falan gibi böyle tarihi yerleri gezeceğiz.
Evet.
Elimcim anlatımlar yapacak. Ben de işte fotoğraflar çekeceğim <laughs> vesaire.
Yapacağız. Ben şu an park yeri aradığım için ha, odaklanamayabilirim de.
Şimdi e, arabayla e, Marmaray'ın oraya geldik. Buraya bir yere park edeceğiz.
Evet.
Marmaray'la gideceğiz. Daha kısa ve hani trafiksiz, daha rahat olur diye öyle bir plan yaptık. Orada görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben odaklanmış vaziyetteyim. Park yeri arayan erkek. O yüzden kusura bakmayın.
Evet, neler yaşadık anlatmak ister misin?
İnanılmaz şeyler yaşadık. İnanılmaz şeyler yani ama hani ben bir müvekkilden vekalet ücreti tahsil etmiştim.
Anlatsan.
Onu A T M'ye yatırmaya gittim.
Hı hı.
Ee, A T M parayı aldı. Sonra bir sanki bir milyon dolar yatırmışız gibi üç dakika boyunca saydı.
Ay, iki saat sayıyor, sürekli sayıyor.
Sürekli sayması geliyor. Dırrrr, makine gibi. Bir arada yavaşlıyor, hızlanıyor.
Aynen, biz dedik herhalde bir sıkıntı olacak.
Evet. Neyse yeter dedik.
Sonra parayı iade etti.
Parayı iade etti. Sonra yürüyordum. Sonra kartı çekmediğimi fark ettim.
Aldık parayı, gidiyoruz aynen.
Yani iade almadığımı fark ettim. Kart içinde kalmış makinenin.
Kartı almayı unutmuşuz yani. Sonra koşu koşu gittik, kartı aldık.
Yani onu fark etmeseydim limit de, limit de yüksek yani. Hani hepimizin yüksek, artistik için söylemiyorum.
Evet.
O yüzden <laughs> o yüzden işte iyi ki böyle bir kazadan kaçınmış olduk yani hemen geri döndük aldık.
<laughs> Evet. Biz de şimdi
Bizim hayatımızda olan max heyecan bu arkadaşlar. Hani zannediyorsunuz ki birisi önümüzü kesip bıçak çekti, öyle bir şey olmadı.
aynen.
Bu oldu. Bizim için bu yeterli ama.
Evet. Sabah sabah adrenalin oldu. Şimdi biz de Marmara'yı bekliyoruz.
Bu, bugünkü stres, bugünkü stres eşiğine geldik mi?
Ona binip gideceğiz. Ha?
Bugünkü stres eşiğine geldik mi? <laughs> Geldik değil mi?
Evet, aynen. Biraz daha böyle stresli bir olay olursa ben e, kayış kopacak.
Yeter bu kadar. Gittik artık. E, iptal. İptal. Günü kötü geçecek.
<laughs>
<laughs> Ne düştü ya? İnanmıyorum. Bu da Atatürk'ün mezun olduğu yer değil mi işte ya?
Bilmem.
Baksana.
Evet, olabilir.
Bence sağdaki bina bak bak.
Evet, burası Sultanahmet arkadaşlar. Şurada da hemen Ayasofya var. Şurası.
Bugün cuma bir de millet buraya namaz kılmaya gelir. O yüzden kalabalık. Yeni haftaya.
Doğru. Şu hangi cami?
Ora cami değil canım benim.
Ha, pardon.
Bu videonun burasını kesiyorum.
<laughs> Pardon.
Sağdaki Sultanahmet çekme.
O Topkapı mı orası?
Eşim benim, canım benim.
Ya benim çok karıştı eşim.
Sağdan ilerleyeceğiz. Topkapı çok arka, böyle arkada kalıyor.
Tamam, sen anlat ama.
Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar.
Sen anlatır mısın?
Burası Sultanahmet Meydanı arkadaşlar.
Evet.
Ee, olimpiyatların...
Şurası dedim Sultanahmet.
Evet. Evet.
Burası meydan. Tamam.
Olympiakos şehrinden sonra burada farklı bir Hristiyanlıklar ortaya çıkınca olimpiyatlar buradaki meydanda yapmaya başladı. Burada at koşturma meydanı falan da var arkadaşlar.
Hı hı.
Burası Ayasofya zaten. Şu arka taraf Sultanahmet.
Şurası evet.
Bunun arkası Topkapı Sarayı. Padişah buraya namaz kılmaya geliyormuş.
Şu gri yapı ne? O da mı?
Onu bilmiyorum. Araştırırız onu. Ben de her şeyi bilemem işte.
Ha. Tamam.
Evet. <laughs> Her şeyi bilemem.
<laughs> Burası Sultanahmet. Ve Sultanahmet Meydanı. Şöyle dönünce de Ayasofya, tam ikisinin ortasındayız şu an. Çok güzel bir konum. Bayağı güzel yerler. Ve çok kalabalık. Acayip turist var.
Ana baksana şu Hürrem Sultan Hamamı'ymış ya.
Turistlerden biri de burada.
Şunu Hürrem'i bura bu bina bu küçük şu.
Hangisi? Ha, şurası.
Küçük dediğim kocaman kaç metrekare de evet.
Bu. Burası şöyle.
Adam Hürrem için yapmış buraya.
Hürrem Sultan hamamı mı?
Ee, ne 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 kadınmış be.
Hürrem yüzünden Şehzade Mustafa öldü.
Meydanı buldum bu arada. Evet. Muhteşem Yüzyıl bilgilerimizi tazeliyoruz.
Değil mi?
<laughs> Gel düz gidip sola dönelim.
Muhteşem Yüzyıl. İki bölüm izledikten sonra buraya gelmeye karar verdik.
Evet. Videoyu kapatma istersen hatta. Sola dönelim, şuradaymış Sultanahmet Meydanı.
Tamam, hadi gel. Bak.
Aa ya. Var ya yüzde on bile değil Türk nüfusu şu an.
Evet.
Aa şurada Türk rehber var lan. İnanmıyorum.
Nerede hani?
Bak bak.
Ha, evet.
Helal lan size. Dinleyelim mi oradan biraz tarih?
Olur. Hani sen biliyordun, tarih anlatacaktın.
O kadar bilmediğimi fark ettim. Unutmuşum arkadaşlar.
<laughs> Çalışıp gelecektin.
İşte.
Burası neresi? Az önceki yapı medreseymiş arkadaşlar.
Ben hemen bir okuyayım.
Şurada yazıyor. Sultanahmet Medresesi.
Yok ha medrese orası. Burası türbe. on yedinci sene önce.
Ha, medrese herhalde şurası. Burası da türbe herhalde. Bilmiyorum, karışık biraz. Ha.
Ha burası türbeymiş ya. Bir sürü bak padişah burada gömülmüş.
Aha.
Birinci Ahmet, Sultan ikinci Osman, Sultan dördüncü Murat. Sultan birinci Ahmet. Gel.
Ha, burada gömülü.
Burada bir sürü yer şeyi var.
Kösem Valide Sultan. Aa, Mahpeyker.
Evet.
Aa.
Şimdi burası e, hipodrom. Yani olimpiyatların yapıldığı yer. E, bakmışlar ki Yunanistan'da tabii rekabet var. Orada ayrı olimpiyatlar, burada da ayrı olimpiyatlar yapmaya başlamışlar. Burası böyle aslında böyle büyük bir böyle şey şeklinde, U şeklinde aslında ama şu an gözükmüyor tabii değil. Burada bildiğin tabii o zaman olimpiyatlarında yüz metre engelsiz falan yok yani. At koşturma falan varmış. Buradan böyle koşuyorlarmış. Şurada iki tane anıt var. Onların ne olduğunu unuttum. Gidip bakacağız şimdi.
Evet. Biraz da kendi güzelliğimi çekeyim dedim arkadaşlar.
Bizi çek biraz da. Evet evet, benim de güzelliğimi çek.
Hep etraf hep etraf olmaz.
Evet, asıl güzellik burada.
Biraz da ben böyle güzelce giyindim.
Asıl güzellik burada yani. Maşallah var ha.
Şık bir şekilde ama buralar çok kalabalık, o yüzden fotoğraf çekinemiyorum pek. Ama olsun yine de.
Ben çekerim seni, yine de bir şey olmaz.
Olsun. Acayip bir sürü turist kafileleri var yani.
Evet.
<laughs> Çok fazla. Burada azınlıkta olarak Türk yani biziz.
Evet evet. Ama bak Allah'tan mevsim olarak iyi gelmişiz. Sıcakta bu hayatta çekilmezdi baksana.
Aynen, tam bu mevsimde gelinmedik yani.
Evet. Bu mevsim genel olarak gezmelik hava yani.
Şu an bile sıcak yani, hava normalde on altı derece ama bayağı sıcak yani.
Evet. Bu, bu mevsim değerlen...
Hatta yanıma şey almıştım.
Heh. Bir derece ceket aldım.
Ceket, pişman oldum biraz da neyse bir şey olmaz.
Evet. Evet.
Burası Burmalı veya Yılanlı Sütun olarak geçiyor.
Evet.
Bayağı büyükmüş yani.
Pargalı'nın sarayı da burasıymış arkadaşlar.
<laughs> Tam böyle kamunun anlayacağı şekilde.
<laughs> bin beş yüz otuz altıda idam edilmiş. Muhteşem Yüzyıl izleyenler bilir. <laughs> Nasıl idam edildi?
<laughs> Şurayı da çek, nerede olduğunu göster. göster.
Bu meydandayız, ana meydanda. Şurası Ayasofya kaldı. Burası Ay Sultanahmet dedik. Şöyle. Burası da Pargalı'nın sarayı. Pargalı öldükten sonra yine devletle alakalı işlerde kullanılmış. Bu da dikili taş. Şunlar. Üstündeki şeyler gözüküyor mu bilmiyorum ama çok güzel. Ta Roma İmparatorluğu'ndan mıydı?
Mısır.
Mısır.
Ee, Mısır milattan önce milattan önce on beşinci yüzyıl, yani milattan önce bin beş yüzlerde Mısırlılar tarafından bu yapılmış.
<laughs> Şunlar.
Ama o zamanlar İskenderiye'de duruyormuş. Ee, bu Mısırlıların işte imparatorları var. Onlar tarafından emriyle yapılmış. Daha sonra üç yüzlü yıllarda buranın o zamanki imparatoru, yani Doğu Roma İmparatoru'nun emriyle İskenderiye'den getirilmiş.
Aha.
Benim tahminim deniz yoluyla getirildi.
Hı hı. Evet.
Ağırlığı iki yüz tonmuş. Tabii bu biraz restore edilmiş ama bayağı eski bir yapı.
Evet.
iki yüz ton şeyi nasıl taşıdılar, o beni aşıyor arkadaşlar. İnanılmaz yani gerçekten.
<laughs> Ve şu turistlere bakar mısınız?
Evet, inanılmaz kalabalık.
Kalabalık etrafını sarmışlar. <laughs>
Gençler küçük bir yemek molası verdik.
Biraz enerji olsun diye bir şeyler aldık. Yiyoruz. Şimdi Topkapı'ya gideceğiz. Müze kart çıkardık.
Çok yürüdüğümüz için. Hı hı.
Benim müze kartım varmış. Son anda fark ettik. Onu işte iptal ettirdik yeni çıkarttığımızı. Eskisini kullanacağım ben. O yönden iyi oldu. Müze kartı şu an yüz lira. Topkapı'ya gireceğiz ama Topkapı'nın içindeki Hürrem Sultan neydi?
Topkapı'nın içindeki Hürrem Sultan ne?
Pardon, Hürrem Sultan bir şeysi vardı ya, ekstra ücretli olan.
Harem harem. Hürrem Sultan şeysi harem orası genel olarak.
Harem, pardon. <laughs> Pardon, harem ücretli ekstra müze karta geçmiyor.
Hı hı. Hı hı. Onu da alacağız şimdi.
Ona da gireceğiz aynen.
Topkapı'ya doğru gidiyoruz. Topkapı'ya yürüyoruz saraya doğru. <laughs>
<laughs> Acayip kalabalık, şuraya bakın.
Hı, inanılmaz.
Hmm. Burası Topkapı'nın girişi arkadaşlar. Bu Ayasofya'nın arka tarafı şu an restorasyonda.
Bu da e, Ahmet üçüncü Ahmet Çeşmesi diye geçiyormuş. Padişah yaptırmış.
Hmm.
Halka açık çeşmemiz. Zaten burası bir de şu ilk girişteki bahçe halka açık yerlermiş.
He.
Bunlar ise ikinci, ikinci ve birinci yerler halka kapalı.
Ay şu kaleler çok güzel ya, değil mi?
Evet, şu, burada şu denizi gördün mü sen? Sen manzaranın kralını göreceksin ileride.
Aa.
Bu hiçbir şey, bu hiçbir şey.
Wow.
Boş yere gitmeye yelten bile ileride bir manzara var.
Çok iyi. <laughs> Çekmek için şey yaptım.
Diyeceksin ki, diyeceksin ki padişah, padişah.
Ay çok güzel.
Gel.
Ee, güvenlikten geçtik.
Senin gibi amatörler amatörler burada fotoğraf çekerler.
Güzel bir manzara var. Şurası Aya İrini'ymiş.
Hı.
Şimdi buradan ilerliyoruz bakalım.
Küçük kilise bura.
Evet.
Evet. Burası küçük kilise. Burayı ben daha önce gezdim.
<laughs>
Zaten Topkapı'yla beraber bunu da veriyorlar gezilsin diye ama çok bir özelliği yok.
Aha.
Tarihçiler sever yani. Sol taraf Ayasofya. Bak şurada surlar.
Ee, ben şu kalelere bayıldım yani.
Evet, surları çek. Çok güzel surlar değil mi?
Sur pardon kale diyorum.
Evet. Yo, Doğu kale de olabilir.
<laughs>
İçeride yaşam alanı varsa kale oluyor. Yoksa sur oluyor, bir şey yok.
Aynen. Nereden? Buradan mı gidiyoruz?
Sağdan gidiyoruz aynen. Ha? Çok güzel olacak şimdi, çok beğeneceğim.
Bakalım.
Bak bak bak.
Çeke çeke gidelim.
Burada yeşil papağanlar vardı bir ara.
Kaçırmayayım ne?
Yan, şu, bu arada şu sol taraf var ya şura.
Hmm. Evet.
Orada Gülhane Parkı. Oradan da girişi var buranın.
Ha.
Hani gördük ya alttan gelirken.
Evet.
For a while, I'm sleeping like a bee. Think curiosity. Get the cat alive, you see, you see, you see. So leave.
Bak. Buradan girdik, şu sağa döndük biz şu an. Şu daha buradayız bak.
Ha, evet doğru.
Bu sağ taraf mutfaklar işte şu Adalet Kulesi.
Şu ana giriş neresi oluyor?
Evet. Burası şu. Törenlerin yapıldığı yer şurası.
Yo yo şu törenin yapıldı aynen.
Orası şu ortadaki kapı.
Ha şu ilerisi.
Şu sol taraf harem ve yaşama alanları.
Şurası törenlerin yapıldı.
Bak şu soldaki küçük yerler. Tören ve yaşam alanları.
Hı hı şuralar.
Şu en uçtaki balkonlar şuralarda padişahın özel yaşam alanları. Çok zordu. Manzara inanılmaz orada. Oralarda gideceğiz işte.
Maketi bayağı güzel yapmışlar.
Evet. Gel. Şurada bir şey okuyacağım ben.
Ay çok güzel yerler ya.
Evet evet ya.
Bayıldım. Yeşillik. Valla her yer böyle olsa keşke. Namazgah.
Hmm.
Hmm.
Gel şöyle. Güzel ya. Vallahi bayıldım iyi ki.
Evet bayıldık vallahi çok güzel yerler.
Güzel.
<laughs> Yürü bakalım.
Çok iyi ya. Şu an gözlerim parlıyor benim.
<laughs>
Çok güzel. Keşke.
Sarayın kileri. Hamam.
Gel gel. Padişahın özel hazırlanmış turşu, reçel, şerbeti çeşitlerimiz olmalı.
<laughs> Çok mutlu.
Evet.
Şu hamamı merak ettim ben. Hamama gideceğim şimdi. Şimdi hamam kısmına girdik ama ben tek giremedim biraz korkunç diye. Elimi bekledim onunla girelim diye. Değişik bir şey benziyor. Ama ben devamı var sandım. O ne?
Yok yok, bilmiyorum ki. Flash tutayım mı?
<laughs> Çok korkunç oldu.
Ya oraya doğru gidiyor. Oda oda işte galiba duş alıyorlar.
Yok yok yok. Korktum.
Diyorsun flash.
<laughs> Süleyman Efendi burada mı?
İşte mutfak dediğin, mutfak dediğin böyle efendim?
Süleyman Efendi.
<laughs>
Cemile.
Buraya yüz kişi sığar ha. Dur bakayım.
Cemile.
on dokuzuncu yüzyıldan bak nasıl kaliteliyse, bak kaliteliyse temizlesen yeni kullanılır ha.
Altınlar. Kızılcık Şerbet'in mutfağı.
Evet. <laughs> Pembe Hanım, Abdullah Bey. Ben şirkete geçiyorum.
<laughs>
Çeviriyor değil mi?
Oy fenalı.
on yedinci yüzyıldan baksana, bak bak. Mesela şu ibrik var ya, suyu.
Ne? Aha.
bin dört yüzlerde Çin'den getirilmiş.
Oo.
Osmanlı da bin yedi yüzlerde kullanılmış mesela bak. Gel bakalım ya biraz. Çok iyi.
Bu saraya özel yemek listesi şuymuş arkadaşlar.
Aa, şuna baksana arkada.
Çevirebilen varsa çevirsin. Ne?
Ee, arka yüzüne Osmanlıca has, yani sultana mahsus yazılıymış mesela. Sultanın tabağı mesela şu. Buradan yemek yemiş padişahlar, harbi gerçeği.
Vay be.
Evet. Yemek listesinde bu arada kabarıkmış ya kardeş.
Yer sofrası.
Evet.
Evet, Daily Life in the Harem.
Evet. Çok şey değişti mi acaba ülkemizde? Hı.
Ha, şu masa örtüsünün üstünde lekeler var hep. Hiçbir yemekten sonra yıkamıyorlar herhalde, anlayamadım.
Hı.
<laughs> Değişik. Şu da yine sofra listesi gibi bir şey.
Baksana iki bayramda bu helvane oradaki çalışanlara verilen para listesi bak. Bunların maaş listesi gibi bir şey.
Ha.
Şunlara bildiğin leke var ya harbiden.
Evet.
Evet.
Finişte yıkayın kardeşim.
Kaşıklar çok güzelmiş yalnız.
Evet, Türk kahvesi tarifi isteyenler buradan alabilir.
Bugün eve gidince içelim mi bir tane?
<laughs> Eşim, senden bu seti istiyorum.
Kahve ister mi? Kahve ister misin? Olur. yüz bin dolar.
Bu pembiş seti alabilir miyiz?
yüz bin dolar. Bu seti mi? Tabii alırız bir de.
Seti komple.
Bir de kaşıkçı elması var şu ileride.
<laughs>
Seviyorum onu. Onu da alacağım, tamam mı? <laughs>
Bunu alacağım. <laughs>
Adamı rahatsız etme. Burayı Mimar Sinan yapmış.
Helvani.
Bir dakika.
Burası arkadaşlar e, Muhteşem Yüzyılda yemin töreni oluyor ya, yani gerçekte de aslında öyle oluyor. Burada yapılmış işte. O işte Cihangir'in, Mustafa'nın vesaire yemin törenleri hep bu girişte. Bayağı güzel. Şöyle genel çekim. Ay, çok... Biz sadece şuraları <laughs> az önce gezdik. Daha bir sürü yer var.
Şurada görsele bak, nasıl törenlerde nasıl dizildiklerini falan gösteriyor.
Hayır. Hı hı. Evet, Yeniçeriler falan da zaten hep geliyor. Şurada da <laughs> Yeniçeriler var.
<laughs> Biliyormuş. O yüzden burada şey oluyor.
Evet.
Bebeğim şöyle. Heh.
Heh.
Burası arz odası. Yabancı devletlerden gelen temsilciler falan burada konuş, görüşme yapıyorlarmış padişahla. Aynı zamanda Osmanlı'daki devlet görevlileri bir şey anlatacaklarsa padişah odasına çağırmadığı sürece burada anlatıyorlarmış. Bu ön kapıyı her zaman elçiler de bizdeki görevliler kullanıyor. Arka kapıyı ise sadece padişah kullanıyormuş.
Allah, her yer çok güzel. Şu balkonun güzelliğine bakar mısın?
Bayağı güzel. Şu işte arz odasının çıkışıydı. Buradan çıkıyor.
Evet.
Padişah böyle etrafı izliyor.
Takılıyormuş.
Ne güzel vallahi. <laughs> Ay çok güzel vallahi. Şimdi e, elbiselerinin e, gözüktüğü, sergilendiği yere gideceğiz.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet'e ait kaftan.
Evet. İriymiş ha.
Evet. Ay değişik değişik kıyafetler.
Pabuca bak.
<laughs> Kaftan.
Yavuz Sultan Selim'e aitmiş.
Ay çok fena kıyafetler hakikaten. Şimdi bayağı irilermiş hepsi sanki.
Bu da bol bol yapmışlar bilerek. Çok bol yapmışlar.
Büyük yapmışlar değil mi?
Ha. Evet evet.
Şunlar. Şu da dizlik.
Almıyormuş ben anlamadım. üç metre falanmış herhalde.
Evet hepsi çok büyük büyük kocaman yani. Bu kadar büyük değildi bence padişahlar ama niye öyle yapmışlar anlamadım. Ay bu ne?
Çok güzel. Fatih Sultan Mehmet'in kürküymüş. Çek bunu, ben de çeksene bunu.
Kürke bak.
Bir de burada karısının karısını taşıyan adam beni de çek.
He? Bu nasıl bir şey?
Bakar mısın şuna?
Bak sen yan yana dur. Buna nasıl bir insan girebilir?
seksen üç kiloyum ya.
Kocaman ya.
Anlamadım.
Değişik.
Bu ne abi? Big Show yani.
<laughs> Bilerek büyük yaptırmışlar bence heybetli gözükmek için.
Erkeklerin görüntü takıntısı.
Bunlar da tılsımlı gömleklermiş. Üstünde dualar var. Bilemedim ne kadar koruyor tılsımlı.
Ya hak ya, okla vurulanlar olmuş ya.
Değişik bir moda anlayışı.
Evet.
<laughs> Şu kafasındaki de burada.
Şu.
Şöyle tepeden çekeyim. Ay çok güzel.
Yapım kitabesi var.
Burası kütüphane kısmı.
Evet baksana.
Şimdi kütüphaneye gireceğiz.
Ahmet bunlar yaptı kıymetli kitapları toplamak için bizzat kendisi tesisine girişti. Bakar mısın ya?
Eşim çok mutlu bugün.
İnanılmaz güzel bir gün.
Evet, burada hazine şeyleri saklanıyor. Elmaslar vesaire. Bakalım kaşıkçı elmasını görebilecek miyiz?
Şimdi mücevher. Şimdi cam, camı yumrukla kırıp alacağım arkadaşlar. Sonra yurt dışına gideceğiz. Profesör gibi plan yaptım.
<laughs> Ay altınlar fena.
Orada bir on ev parası var ha.
Buranın peki kalabalıklığı şaka mı?
Evet. Evet, sola giriyoruz değil mi? Fark ettim zaten. Bir ay sen
Ay Çok güzel.
Yaşlı Ya. İnsan burada yaşlanır. Şuraları biliyor. Şuralar bak. E, askeriye.
Sultan üçüncü Mustafa'nın zırhıymış bu. Topkapı Hançeri.
Hmm, ha, ha, ha. Evet evet öncesi. Ya şurada tüfekler var, inanamıyorum dur.
Her tarafı fethediyorlar, alıyorlar. Fethediyorlar, alıyorlar.
Ay şu manzara.
Oha ne?
Gel gel.
Ben şok. Al istediğim fotoğrafı çekelim burada.
Ya burası daha rahat, evet.
Oh my.
Ay şu köprüyü alalım.
<laughs> Böyle manzara gördün mü sen İstanbul'da?
Çok fena. <laughs> Videoya da alalım.
Bak şimdi şöyle mesela, şimdi burada deniz savaşının burada yapılacağı farz ediliyor.
Aha.
Haliç şurada arkada kalıyor solda.
Hmm.
Orada zincirler var. Fatih döneminde biz oraya alırken tabii İstanbul şöyle bu yarımada çok büyük bir yerde ama yine dünyanın en büyük şehri.
Evet. Evet.
Buradan üç dört tane kadırga yani büyük gemi yolluyor Fatih. Bunu aldatmak için yani buradan büyük saldırı yapacakmış gibi sonra.
Evet. Ha.
Halbuki şuradan o Galata Kulesi'nin oradan zincirin olduğu yerden deniz, denizden de karadan gemiler yürütülmüş.
Aha.
Haliç içine sokulmuş.
Anladım.
Senin olan, senin sahip olduğunu zannettiğin denizin oradan otuz kırk tane gemi geldiğini görünce o zamanki İmparator Konstantin şoka giriyor.
Evet. Aa,
Yani düşmanı buradan bekliyor.
doğru.
Ordu da, kara ordusu da bu taraftan geliyor.
Aha. Dağıldım biraz rüzgardan arkadaşlar.
<laughs> Ya güzel yine.
Ve e, ayağım, daha doğrusu ayak bileğim çok ağrımaya başladı.
Tarz oldun. Tarz.
Bayağı yürüdük. Bakalım hayırlısı inşallah, sıkıntılı bir şey olmaz. Fizik tedavilik bir şey olmaz inşallah.
İnşallah ya. Kendi kendine şifa verecek.
<laughs> Aynen. Ama çok güzel buralar.
Burada da bak şömine gibi bir şey yapmış.
Bakayım. Va, ne köşküydü burası ya? Hemen çekiyorum.
Ne yazıyordu? Şurada solda yazıyordur.
Revan Köşkü. Ay şuraya bakın. Çok iyi. Halkımı selamlıyorum.
Evet, Haliç gözüküyor da Haliç çok gözükmüyor.
Oo, şu Galata değil mi şu da? Değil mi?
Evet Haliç işte.
Vay evet. Ay arkadaşlar ben iptal oldum gerçekten.
<laughs> Kıyamam.
Şu an biraz oturduk böyle dinleniyoruz. Çünkü benim ayağım çok ağrıdı.
Çok yürüdük.
Ayağım dediğim hani ayak bileğinin hatta yukarı kısmı biraz yani. Ama o aşilin geçtiği yer. Belki çok yürümeye bağlı ödem mi birikti artık bilmiyorum. Ama çok ağrıdı. Şimdi birazcık oturunca hafifledi de.
Evet.
Bakalım eve gidince bir ilaç içerim. Artık yani bir antiinflamatuar.
<laughs> Öyle ama buralar çok güzel valla, bayıldık.
Evet, ben benim de ayaklarım ağrıdı bu arada. Evet, bir tek harem kaldı. Ona da son bir enerjimizle hareme gideceğiz. Çünkü yaşanan odaları hiç görmedik. Ben de oralara çocukken gidememiştim.
Evet.
Şimdi gideceğiz. E, manzaralara bayıldık bu arada. Bayağı güzel e, fotoğraflar da çekildik.
Her yer çok güzel ve yani ben o konumu tam kafamda oturtamadım, yerlerin konumunu, haritayı yani.
Sen sen bizim evi zor öğrendin.
Her yer çok karışık yani, bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Benim için karışık.
Ben idare ediyorum arkadaşımızı. Gel bir tane de öpeyim seni.
Ay çok o kadar yoruldum ki. Ayaklarım fena. Ama çok güzelim.
<laughs> Evet maşallah var ha, süpersin.
Ha bu arada dur şeyi de anlatayım.
Evet.
Ee, o girdiğimiz yer neresiydi? Böyle yani işte Hazreti Muhammed'le alakalı, işte Kur'an'la alakalı, ha, kutsal emanetler bölümü, onlarla ilgili şeyler var.
Kutsal kutsal emanetler bölümü. Ha?
Oraya girince işte herkese e, böyle bir örtü dağıtıyorlar hani kafanı kapatmak için. Kadın bir de bana bir tane daha örtü verdi. Ee, şeyi de kalçamı da kal ama bakın benim giydiğime bakın ya, kapalı şey uzun diz altı bir elbise.
Kalçasını kapatmak için. Evet. Arkadaşlar güzel olduğu için veto yedi. Bence olay bu.
Diz altı bir elbise biraz dar diye mi? İlkin öyle anladım hani biraz hatları belli ediyor diye ama öyle değilmiş.
Evet. Yok ya.
Arkada yırtmacı vardı ama yırtmaç yani çok minik bir yırtmacı var.
Evet.
Onun için falan yani.
Resmen kıskandı. Kadın kadını çekemez. Güvenlik kadındı bu arada.
Zaten orada bir sinirim bozuldu.
Onu da söyle. Kadındı bu arada.
Aynen sinirim bozuldu.
Evet. Benim de sinirim bozuldu arkadaşlar.
Neyse. Ha.
Ee, bana da bir örtü gerekebilirdi kol kaslarım için ama o da olmayınca ben de üzüldüm yani. Evet.
Aynen.
<laughs> Neyse, güzellikten oldu.
Öyle işte oraları gezdik falan.
Moral bozma, tamam mı?
Aynen. Güzeldi ama yani. Şimdi hareme de gidip bitirelim günü.
Tabii ki çok iyiydi.
Sonra işte yemek falan sushi de yiyeceğiz, evet.
Kumpir yemeği planlıyoruz. Sonra da akşam sushi. Bugün şımartacağız. Bugün şımarıklık var.
Aynen. Öyle.
Yapma yapma, anlar anlar. Çok akıllı adam çok.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Emrah Safa Gürkan hocamızı gördük.
Evet.
Babı Selam kapısının önünde.
Evet.
Bir, bir iki baktım sesi ona benziyor zaten.
<laughs>
Böyle böyle ta, böyle önemli gözüken birisine bir şeyler anlatıyordu.
Evet.
Herhalde birisi uzaktan geldi, ona gezdiriyor burayı falan.
Aha.
Bir heyecanlandım böyle bir birkaç dakika, çok da konuşkan birisi, bilenler bilir hocamızı. Durmasını bekledim. Durduktan sonra hocam çekilebilir miyiz dedim. Tabii ki dedi, böyle sarıldı marıldı.
<laughs> Ay bir de hemen hızlı hızlı çek diyor Erim. O da diyor ki yok yok sa- e, rahatça çek falan diyor işte.
Çok tezcanlı bir adamdır. Evet. O da çok tezcan bir adam bu arada. Ben de heyecanlıyım. Şimdi ondan da para alırlar mı? Hareme çok merak ediyorum bu arada.
Aa, Sonra e, biz biz şey kendisi de arkadaşıyla fotoğraf çektirtti. Onları da ben çektim.
Evet. Evet.
Bir az önceki koyacağım videodaki hani e, mor e, kıyafetli beyefendi.
Evet.
Zaten şeyde at- e, atarım.
Evet.
Fotoğrafı da eklerim belki Erim'i çektiğim fotoğrafı.
Evet evet. Aynen öyle. Ben çok heyecanlandım bu arada. Evet. Ben atacağım o kesin Instagram'a.
Öyle çok <laughs>
Akşam fotoğrafım belli oldu da <laughs> hala kendime gelemedim. Hoca da önümüzde duruyor.
Evet güzeldi.
Ben heyecanlandım ya.
<laughs> Aynen.
Allah Allah.
Bir şey diyeceğim, bu siyah. Kara Ağa buymuş bak. Aa, kızların ağası bu.
Ana. Evet. Harem nasıl falan.
Aa, Harlem Black. Aa, ilginç.
Evet.
Evet, bu koridorumuz da cariyeler koridoruymuş. Hmm.
Hakikaten.
Aa, hamama bak.
İşte abi.
Bildiğin hamam hakikaten. Dur bakayım.
Evet, evet. Kendini kitlesin biraz. Yukarıda göbekler var herkes.
Ay çok ilginç.
Onlar yıkım için yaptılar bunu.
Aa, şuralara bak.
Evet, bayağı büyükmüş banyosu.
Korkutucu değil mi biraz?
Evet. Ben tek başıma böyle bir yerde yıkanamam.
Ben de yıkanamam ha.
Ben yani rahatsız olurum.
Çok korkunç hakikaten.
Evet.
Burası nasıl ısınıyor peki acaba?
Bilmiyorum, sıcak su geliyorsa ısınır da.
Ama soğuk olur yine de.
İşte bilmiyorum şimdi.
Evet, şu koridora bak, çok iyi ya.
Baksana burada, evet. Baksana burada yaşıyor ya. Çok ilginç.
Ha, burası restorasyon nedeniyle kapalıymış.
Odasını göremedik Valide Sultan'ın.
Neydi acaba? Burası da hamamı, Hünkar Hamamı mı? O farklı.
Hünkâr mı gerçekten? Soğukluk, sıcak.
Sultanım hamamı.
Burası alttan ısıtmalı mermerlerle oluyormuş.
Ha, hadi ya.
Büyük ihtimalle alt katta ateş yakıp oluyordu.
Baksana çok iyi. Şurası küvet.
Evet. Çok iyi.
<laughs> Şunlar da herhalde şey, abdest almak için mi şu yerler?
Adam burada yıkanıyor bütün tamamen. Tamam mı?
Burası Hünkar Sofası diye geçiyor arkadaşlar. Genelde işte padişahların oturduğu yer burası. Şuralar da aslında bizde benzer diziyi burada mı çektiler acaba bu kısımlarında? Bilemiyorum ama çok güzel hakikaten her yer. Ne düşünüyorsun?
İyi yani şu kapı yukarı çeksene yukarı.
Çektim.
Cami gibi içerisi. Cami bir gibi bir yer burası zaten şu an.
Okumak isteyenler için. Hakikaten ya şunlara. Aa, şu camdakilere bak.
Üst katta insanlar var. Evet.
Şey, hayır hayır şu, ma- e, maket şu bak.
Ha, onları yeni gördüm. Maket, evet, mankenler var.
Şunlar e, şu ve dur elimle göstereyim. Aynen bu ve şurada maketler var. Aa çok ilginç.
Politik oyunlar burada mı dönüyordu bu kapalı kapılar ardında?
<laughs> Burası da Altı Yol diye geçiyormuş arkadaşlar. <laughs> Neler çok iyi.
Benimki ismine tam bir şey değil mi?
Ha.
Bugün bileydim haremin böyle olduğunu.
Hı hı.
Müze kart almazdık. üç yüz elli lira verip ha, aynı para oluyor.
Hı hı. Ne oldu? Her şeyde.
Seti alırdık, kulaklığı da takardık. Mesela yüz yedinci odaya girdin ya, yüz yediye tıklıyorsun böyle açıklıyor.
Doğru. Ha.
İyiymiş. Tavsiye bu arkadaşlarımıza.
Olsun. Evet.
Evet. Ama güzel.
Başka gelecek olanlar öyle yapar.
Evet.
Burası da Divan-ı Hümayun.
Evet. Padişahın
Şimdi su, e, şeye geldik, kumpirciye arkadaşlar. Hem de biraz dinlenmek için çünkü benim ayağım çok fena, oturup dinlenmem gerekecek.
Evet. Ben de yoruldum bu arada, sadece senin değil.
Böyle bir karışık mix kumpir aldık, bayağı güzel.
Evet.
İkimiz bir yiyeceğiz çünkü bir tane fazla olur. Bundan sonra da e, Marmara'ya bineceğiz. Zaten burası Sirkeci'ye yakın. Sonrasında e, eve geçeceğiz ama eve geçmeden önce sushi herhalde yeriz.
Evet.
Bugün dışarıda ya da belki eve gidip sonra çıkarız, bilmiyorum, onu tam şey yapamadık.
Full dışarıda yiyen influencerlar gibi olduk ama bugün özel bir şey.
<laughs> Aynen.
Biz ayda bir hakkımız var.
Ama şey, o sushi kısmını çekemeyebilirim çünkü şarjım çok azaldı. Bilmiyorum, belki önce eve uğrarsak çekebilirim.
Benden çekelim istersen. Post makinesi gibi olur ama.
Seninki biraz kötü aynen.
Hı.
Bakarız neyse. Hadi bay bay.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Sushi yemeye geldik konağa. Bizim evimize çok yakın burası.
Ha, video mu çekiyorsun?
<laughs> Buradan sonra hemen eve gideceğiz çünkü çok yorulduk.
Evet. Ay teşekkür ederim.
Ayağım of.
<laughs>
Ne dökülüyor böyle, ben şöyle.
Bu videoyu saklayacağım hatıra olarak.
Ya. Kapanışı da yapalım bu sebeple. İşte çok güzel bir gündü ama çok yorucuydu.
Çok yorucuydu. Ayaklarımız sızlıyor. Selda biraz sakatlık yaşadı küçük. Eve gidince ama hemen recovery sürecini başlatacağız. Şu anda kendimize böyle bir sushi ödülü verdik.
Aynen. Akşam da kızılcık şerbeti keyif yapacağız.
Bir de belki waffle söyleyeceğiz dışarıdan.
Bakarız aynen.
Tekrarlıyoruz ama ortalama günümüz bu değildir. Yani bizi böyle zannetmeyin.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.